Başlat.
Merhaba arkadaşlar, Kristal Games TV'ye hoş geldiniz. Ben Tuna.
Ben de Emre. Bugün sizlerle beraber CSGO oynuyoruz.
Bugün evet,
Her zamanki olduğu gibi. Sen terörist değil misin sen ya?
evet teröristim ben.
Yine düşmanım.
Evet, Emre vs Tunan yine.
Yine kalleş. Barbara, Barbara. Mal oraya pusmuş. Amına kodumu sala. Ama ikidir de alıyor. Ha, ha, götünde başlarsam sıkıntı büyük ama.
İlk öldürdük, bir olduk hemen.
Seviye ben birim zaten. Ben bir olalı çok oldu. Adamın tekinin götünde başlamış.
Adam doğuştan bir ve yine öldürdü beni.
Tabi la pro. La şu puştu hala götünden öldürdüm hala. Yeniden doğmuş gelmiş ya. Hastane masrafın inşallah götüne patlamıştır.
Of beyler, 3 kişi ardı ardına.
Beni aldı pezevenk.
17 canım var.
Öldürdüm birini. Ama Tuna'nın malı orada. Ulan başkası öldürdü gerizekalı. Dur şimdi birini daha götünden alırsam. Bu seviye 3 olmuş adam bak.
Sen de herkesin götünden alıyorsun ya. Hayvan gibi şey yapıyor.
Tabi lan neresinden al. Of Tuna'nın coşuyor. Birincilik istiyoruz senden.
Evet beyler. İnşallah. Birinci olursam like patlaması bekliyoruz beyler.
Bak yine beni öldürdü pezevenk.
Hadi bakalım.
Lan gerizekalı beni öldürdü yine ya.
Yanko beni aldı. Bu el ben çok iyi gidiyorum.
Oha ya. Çok pro adam. Ha Tuna Hanım. Ha öldü gerizekalı.
Beyler 6 oldum bu arada.
Ya adam yardırıyor maşallah. Arkasından da bir hit geliyor.
Evet, arkamdan bir güç. Ya Allah bismillah diyorum, yardırıyorum.
Ulan. Bana sikeyim.
Hep Emre'yi öldürüyorum bu arada beyler. 7 oldum.
Ha. Ben de R G G G L diye birini öldürüyorum.
Hadi bakalım, birinci inşallah olabiliriz ama zor.
İnşallah olamaz. Başarılı.
8 oldum.
Ben de 6'yım koçum, aman kime.
Beyler 9 9.
8'im 8'im diye götün kalkmasın, 6 var burada.
9 9 9.
Oha, adam direkt headshot aldı. Bak bak.
Snipe geldi. Biraz yukarılarda takılalım. 10 oldum. Emre sesin solun çıkmıyor.
Sus lan.
Beyler 7 kere ölmüşüm. 16 kere öldürmüşüm. Like patlaması bekliyorum.
Beyler 8 kez öldürmüşüm. 21 kez ölmüşüm. Ve 8. seviyeyim.
Emre için de like patlaması.
Abi malı öldürdüm yine. 9.
Ben ondayım hala. Emre beni aldı.
Of, seni de aldım.
Evet aldı. Emre de bu eli iyi. Açıldı sonradan.
Tabi la, ben de proyum.
11 oldum.
La ben 9 gösteriyor.
11'im. Adam beni snipe'le aldı.
Dur bak. Baba baba baba. Pusmuş amına kodumun sala. Hep de aynı kişiyi öldürdüm. Biri bıçaklarsa şampiyon olacak. La bana burada 7 gösteriyor.
Kimi?
Ama aynı listede 10, şeyde 7 gösteriyor.
Seni mi?
Anlamadım. Neyse. Ama bıçakçı adam vallahi bıçakladı onu.
Evet. Üçüncü oldum. Üçüncü bitirdim.
Dördüncü oldum.
Videoyu dilerseniz burada bitirelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.